Geekhane'den herkese tekrardan selamlar. Burak Arkan'la birlikte Godzilla versus. Kong filminin incelemesiyle karşınızdayız. Öncelikle e, hoş geldin Burak abi, bizi kırmayıp geldiğin için.
Sağ ol, teşekkür ederim.
E, Burak abi, e, incelemeye geçmeden önce biraz senin kanalından bahsetmek istiyorum. Ben zaten e, yani e, geçen kıştan beri aktif senin kanalını çok takip ediyorum. Bence hani incelemelerin çok kaliteli.
Sağ olasın.
E,
Ortak çalışmalar da yapıyoruz seninle biliyorsun.
Evet, bize çok yardımcı oldun.
Öyle birkaç şeyde. Evet, sağ olasın.
Teşekkür ederiz. Ayrıca hani bizim e, bizi takip eden herkesin hani Burak abinin kanalının şeyini de paylaşırım.
Teşekkür ediyorum.
Ne demek abi? İstersen e, incelemeye geçebiliriz. Ya filmi genel olarak nasıl buldun? İlk olarak bunu sormak istiyorum sana.
Yani filmi şöyle buldum. E, iki türlü bakmak lazım. Bir bu kaiju sevenler, e, o canavar türünü, canavarların birbirine vurduğu, işte o tarz türü sevenler için bence e, iyi bir film.
Hı hı. Hı hı.
Ama hani genel sinema anlamında yani bir hikaye akışı olsun falan diye baktığımız zaman ise vasat olduğunu söylemek istiyorum.
Hı hı.
E, ki genelde de işte canavarların olmadığı, insanların olduğu tarafların hikayesinin vasat olduğu, bazıları da gereksiz olduğunu düşünüyorum ama dövüş sahneleri, işte canavarların olduğu sahnelerin de e, bence çok iyi olduğunu söylemek gerekiyor.
Kesinlikle ve film e, asla şey hatasına düşmüyor bence. Mesela filmdeyken çok fazla insan sahnelerine yer vermemişler. Mümkün olduğunca minimumda tutmuşlar ki o minimumda tutmaları bile beni bazen sıktı. Ama yine de çok iyi. Hani filmin süresi kısa olduğu için canavarlara daha çok odaklanması bence filme bir artı benim gözümde.
Aynen ama bir, bir taraftan da yani o kısık tuttuğu taraflarda zaten Kong'un Indiana Jones gibi işte bu e, Hollow World'e gidiş kısmında insanlar da yanında gidiyorlar.
Hı hı.
Öyle bir numara yapmışlar.
Aynen.
Zaten o taraftaki insanlarla ilgili çok bir şey söylemeyeceğim. Çünkü ikiye ayrılıyorlar. Bir Kong'un tarafındaki insanlar var. Bir de Godzilla biraz Garibaldi kalıyor tabii ki. E, bu bizim Millie Bobby Brown'un e, oynadığı Russell'dı. Yanlış hatırlamıyorsam soyadı. Şimdi aklıma gelmedi tam karakterin ismi. Biraz sonra gelir. O karakterin tarafındakiler zayıf kalıyor Godzilla tarafında olanlar.
Hı hı. Valla ben de insan karakterlerinin hiçbirinin ismini hatırlamıyorum yani şahsen o kadar şeyler ki e, yani hmm, Madison Russell'mış.
Madison Russell'mış. Şimdi baktım şöyle bir kopya aldım. Yani geri, ben gereksiz buldum. Açık konuşmak gerekirse hani istersen daha baştan şeye başlayalım. Yani hakikaten kavga sahneleri, dövüş sahneleriyle başlayalım.
Evet.
Ben özellikle de uçak gemisinin bulunduğu sahne çok hoşuma gitti. Yani öyle birbirlerine hatta o e, Kong'un e, Godzilla'ya bir tane şey vardı, aparkatı vardı. Daha doğrusu aparkat da demez. Şimdi boks terimi bilmiyorum da yumruğu diyelim. Gerçekten de çok yerine oturmuştu. Güzel bir sahne vardı.
E, ama filmde şöyle bir şey olmuş. Kong'a çok fazla e, sahne verilmiş ama kavga tarafının da e, Godzilla'ya e, yazmışlar notunu.
Hı hı.
Çünkü iki kavganın da galibi Godzilla olduğunu söyleyebiliriz tabii ki burada.
Evet. Ben şahsen e, filmin Kong'un gözünden anlatılmasını beğendim. Çünkü ben bir yani Kong'u çok severim. Kong hayranıyım <laughs> diyebilirim. Hani onun da kazanmasını istiyordum. Ama kaybettiği için de şey değilim. E, nasıl desem? E, kaybettiği için e, filmi kötülemem. E, çünkü hani sevdiğim karakter, tuttuğum karakter kaybetti diye. Bence her türlü güzeldi aksiyon sahneleri.
Baktığım zaman tam da bir kaybetme yok ama hakikaten bir primat dayanışması var. İnsanla e, maymun arasındaki primat <laughs> dayanışmasını gördük oldu.
Hı.
Yani Godzilla biraz şey oldu, Garibaldi dedim ya kaldı.
Aynen. Hı hı.
E, baktığımız zaman esasında filmin ilk üç filmi seyrettiğimiz zaman e, ikisi Godzilla filmiydi, biri e, King Kong filmiydi, Kong filmi ya daha doğrusu. E, insanın tarafında olan yaratıklardı. Zaten bu film başladığı zaman da şöyle bir şey vardı. Ya bu iki tarafta insana bir şekilde e, zarar vermek istemeyen görece olarak e, yaratıklar. Bunların e, muhtemelen filmin konusunda birbiriyle kavgaları sırasında üçüncü birisi gelip e, bir şekilde ona düşman olacaklar, çevirip ona yapacaklardı. Burada e, genel klasik yoruma bakarsam biraz güzel bir şey yapmışlar. Ayrıntı, onu bahsetmek istiyorum. Hani en azından bir kavgada e, hafif de olsa bir kazanan göstermişler. Hani başka filmlerde bu ikisi tam berabereyken öbürsü gelir. E, hiçbir şekilde o, olay berabere sonuçlanır.
Evet.
Burada dediğim gibi hani biraz eyyam da diyebilirim. Godzilla'ya az sahne ver, e, maçı kazandır iki maçı.
Evet.
E, Kong'a çok sahne var, maçı kaybettir. En sonunda da Mecha Godzilla'yı getirip onu dövsünler gibi bir durum var.
Ya e, bence abi dediğin gibi e, bir tarafın kazanması, yani Godzilla'nın kazanması çok iyi zaten. Çok iyi olmuş. E, ama ben bu filmin yönetmeni Adam Wingard sanırım. E, bir şeyden ders almadığını düşünüyorum.
Evet.
Mesela Batman v Superman filmini izlediğimizde e, orada mesela eminim ki çoğu hayran hani e, Batman'le Superman kapıştıktan sonra Doomsday'le kapışmasını beğenmemişti. Ben de beğenmemiştim. Çünkü film oradan sonra bir çorbaya dönüşüyor. Zaten B V S'nin de bence bu kadar çok gömülmesini, hani konudan biraz çıkıyorum da oradan sonrası. Ya,
Yok, konuya çok dahilsin çünkü iki e, filmi de esasen hani Legendary yapıyor tabii ki şey prodüksiyon olarak bu Godzilla filmini ama Warner Bros.
evet.
Dağıtımcı olarak karşımıza çıktığı için iki filmde de e, sanki e, Warner Bros'un da bir parmağı varmış gibi geliyor yani en azından buradan bakınca.
Hı hı.
Ben bir tek bu Adam e, Wingard'la ilgili şunu söyleyebilirim ki normalde filmleri şey korku filmleri bu adamın.
Hı hı.
E, bu film çok korku filmi değil yani çok acayip bir kanlı e, veyahut da böyle insanı irrite eden bir film olarak karşımıza çıkmamış. P G on üç olarak değerlendirmişler e, dünyada da. Yani on üç yaş e, üstü e, tam şey bilmiyorum ya ebeveynle ya da ebeveynsiz bir şekilde seyredecek bir duruma gö- gösterilmiş. Yani birazcık şey e, belki bu şiddet e, ve kan gövdeye götürecek sahneler biraz kırpılmış film içinde.
Evet.
Bence daha korkutucu olsaydı belki daha etkili olurdu.
Hı hı. Yani Ed- Adam Wingard bir de hani dediğim gibi bence Batman v Superman'den e, bir ders almamış. Hani bu filmin sonunda da bence en sevmediğim kısım e, Ya tabii o yaratık hoşuma gitti. Robot Mecha Godzilla. Ama ben şöyle isterdim şahsen. O Mecha Godzilla'yı mesela After Credit'inde görelim bu filmin. Sonraki Godzilla filmi de Godzilla onunla savaşsın. Hani bu film sadece Kong'la e, Godzilla'nın savaşması olsun isterdim. Hani sen nasıl buldun bunu? Hani sonra canavarın.
Yani dediğim gibi esasında öyle oluyor ama işte insanların istediği, özellikle iki tane iyi karakter görece olarak, yani şu ana kadar insanlara bir zarar vermeyen iki, üç filmdeki iyi karakterlerin e, birisinin yenilmesine, böyle ciddi şekilde yaralanması ve üçüncü bir şahsın gelmesine izleyici genel olarak çok hoşlaşmadığı için, bir risk olarak gördüğü için de yapımcılar onu oraya ekle, yani şey eklemişler.
Evet. Hı hı. Evet.
Bu Mechagodzilla'yı eklemişler. Ama Mechagodzilla'yı ekledikleri tarafta tabii insan hikayeleri işin içine giriyor.
Hı hı.
Çünkü insanların yap, el yapımı bir şey var.
Hı hı.
Burada bir tek belki e, alt metin olarak şey okuyabiliriz. Doğayı test, doğayı test, temsil edenler e, bizim Godzilla ile Kong e, ve teknolojiyi, o kötü teknolojiyi temsil eden ise Mechagodzilla olarak bunu okuyabiliriz.
Hı hı.
Bu anlamda da bir şirket oluşturmuşlar, Apex isimli, ilk defa duyduk. Ve bu şirkette de baktığın zaman başındaki adamın yani ilk başta biraz artistlik falan yaptı ama sonlara doğru biraz bayağı salak şirket sahibi olduğunu <laughs> gördük diyebiliriz.
Evet.
Yani genelde de filmlerde böyle oluyor. Bunlar da çok zayıf kötüler oluyorlar. Bak Venom'da da hatırlarsan Riz Ahmed'in oynadığı karakter de aynı şekildeydi.
Evet.
Yani biraz akıllı şirket sahipleri. Yani diyorsun ki bu adam bu şirketi, holdingi buraya kadar nasıl getirdi bu gerizekalılıkla? Filmin sonunda da işte o klasik işte yani çok klişe var filmin içinde.
Evet.
İnsan tarafına baktığın zaman o işte Mechagodzilla'nın dönmesi, işte o adamı öldürme sahnesi falan filan. Bunlar çok klasikler. İşte ne bileyim Kong'la ilgili bir şey söylendiği zaman o Kong'un bakıcısı ya da onu izleyen e, kadının işte o te- teslim olmaz, o bilmem ne olmaz. Hani böyle <laughs> klasik seksenlerden doksanlardan kalma film repliklerini gördük.
Hı hı.
Diyaloglar o anlamda gerçekten de hem karakter yapımı hem de diyaloglar iyi değildi. Millie Bobby Brown'un oynadığı o karakter, e, bir daha söyleyeyim, Madison Russell. İlk filmdeki varlığı çok güzeldi.
Evet.
Fakat bu filmdeki yani gereksizdi. Bir tane e, bir alana e, viski mi döktüler artık, alkollü bir şey dökmek için bütün film koşturdular yani baktığın zaman. Hani bir tek şeyleri oldu, e, senaryo katkıları oldu.
Burak abi peki e, şey konusunda ne düşünüyorsun? Hani bu küçük kızla e, Kong'un e, şeyini yaptılar ya filmde ilişkisini. Bence bu filme hani iyi anlamda bir katkısı oldu bu durumun. Hani e, nasıl desem biraz daha insanlaştırması, biraz daha hikayeyi derinleştirdi düş- diye düşünüyorum bu küçük kızla Kong'un arasındaki muhabbet.
Ya dedim ya, primat dayanışması olmuş filmde. Yani zaten Kong'un eski filmlerinde, tekil filmlerine baktığın zaman, hani sadece bu e, Monster Universe'dekileri değil, eskilere baktığın zaman bir kadın figürü vardır.
Hı hı, hı hı.
Onunla işte Empire State binasına çıkarlar falan, kadına aşık olur.
Evet.
Burada bir aşktan ziyade çocuğa olan bir sevgisi, yine bir kız çocuk kullanılmış.
Hı hı.
Yani biraz daha değiştirmiş normal hikayeden.
Hı
E, baktığın zaman tabii ki hani koca, hani mantık çerçevesinde bakarsan koca e, dünyanın e, bütün şeyi kıza mı bağlandı hani umudu.
Aynen öyle.
Bir taraftan da hani bu şeyi pek anlatmadılar. Hani işte o bir Skull Island'da başladık. Biz onu zaten yetmiş, yani bin dokuz yüz yetmiş üçteydi o ilk filmin geçtiği tarih.
Hı hı.
O tarihten bu ana kadar büyümüş. Bununla ilgili çok fazla sorular şeyler de var, sıkıntılar da var. Yani bu kadar nasıl büyüdü Kong diye onun açıklamasını yapmışlardı.
Evet.
O zaman gençti.
Hı hı.
Şimdi biraz daha sakallar falan da yapmışlar hatta biraz dikkat edersen.
Evet.
Ee, biraz daha büyüdü ve Godzilla'yla aynı boyuta geldi. Skull Island'dan oraya gitmesi, o gemiye bindirilmesi falan hani bana bir şey anlatılmadı orada. Bir kesinti vardı kurgusal anlamda. Ya bu koca Kong'u hani bugüne kadar hiçbir filmde insanoğlu bu kadar kolay e, evcilleştirememişti.
Evet.
Burada bayağı hani kız da olsa evcilleştirilmiş durumda ki daha kızla bağlantısı da çok çok yüksek düzeyde değildi. Bir konuşma bile yaptılar yani insan gibi konuştu bile bir yerde.
Hı hı.
Yani dediğim gibi böyle bir insanlaştırmışlar çok fazla Kong'u.
Abi görsel efektler konusunda ben e, filmin fena olmadığını düşünüyorum. Hani kötü değil.
Çok iyi.
Evet.
Yok iyi.
Kesin-
Yani çok iyi derken tabii hani muazzam değil ama iyi.
Ya bence birkaç yer tam şimdi net hatırlamıyorum ama birkaç yerde yani çok uzaktan çektiği için yönetmen Kong'un ben e, boyunu şey yapmakta nasıl desem oturtmakta biraz sıkıntı çektim. Hani onun dışında bence görsel efektler çok iyiydi. Bir de e, sondaki mesela şehirdeki kavganın da hani gece geçen kavganın da hani bayağı boks maçı gibi falan da Godzilla.
Baya baya ben çok hoşuma gitti yani kavga kısımları çok iyiydi. Yani hele şeydeki o e, uçak gemisindeki o bir tane yine şeyi aldı, bir uçağı aldı. E, adamın şey Godzilla'nın kafayı doğru böyle şey gibi vurdu ya böyle dağın diye attı falan. Süper sahneler vardı. İşte o binaları kafaları geçirmeler falan. E, benim çok hoşuma gitti. Balta sahnesi keza, keza hani. E, o anlam dövüş sahneleri bence çok iyiydi.
Hı hı,
Yani hakikaten e, bir de kaiju sevenler için, o tarz türü sevenler için bence çok güzeldi. Ama dediğim gibi hani geneline bakarsan, e, senaryo akışına ve mantıklarına bakarsan çok hatası var. Ama bazı bu işi sevenler de şey diyorlar yani bu tür bunu kaldırıyor.
hı hı,
Yani çok şey hikaye arama, derinlik arama, canavarların birbirine vurmasını düşün.
hı hı,
Baba yiğitlerin birbirine kavga etmesini e, seyretmek istiyoruz diyorlar.
hı hı.
Öyle bir yol seçiyorlar.
Ya zaten filmin kendisini çok ciddiye aldığını düşünemeyiz. Ee, yani çok ciddiye almayan bir film. Beklentileri karşıladı mı? Karşıladı bence. Hani Godzilla'da.
Beklenti kavga ise karşıladı ama dediğim gibi hani böyle ben tabii biraz daha şey o ne derler film gözünden bakıyorum.
Evet, kavgası. Hı hı.
Hani film nasıl olmuş totalde diye bakıyorum. O anlamda zayıf geliyor ama dediğim gibi işte e, türü sevenler için bence e, en iyi filmlerden bir tanesi bugüne kadar çıkanlardan diye düşünüyorum.
Aha. Hı hı. Abi o zaman e, başka söyleyeceğim bir şey yoksa ben son olarak e, sana şunu sormak istiyorum. E, Bu gelecek devam filmleri hakkında ne düşünüyorsun ve gelecek devam filmlerinde neler olabilir?
Onunla ilgili bir not vermek istiyorum çünkü biraz tuhaf bir durum var. Hatırlarsan son e, Godzilla iki filmini e, orada bir after credits vardı.
Hı hı.
Charles Dance'in oynadığı, bizim Game of Thrones'ta falan da tanıdığımız Charles Dance'in oynadığı bir karakter vardı. Ki çok güzel bir kötü adam karakteriydi. Yani bu filmdeki kötü adamdan e, beş bin kat, zaten oyuncu da mükemmeldi. Onun karakteri en son e, bizim bu e, Monster Zero'nun e, ilk kesilen kafasını bir yerden almıştı.
Hı hı.
Onunla ilgili hiçbir bağlantı kurmadılar. Yani filmin de bir eksilerinden bir tanesi esası da bu. E, geri kalan üç filmde neredeyse hiç bağlantısı yok. Yani tek başına bu filmi seyretsen neredeyse yüzde doksan oranında e, bir zevk alırsın.
Evet.
yüzde on bir kafanda soru işareti olur ama e, hani normalde işte o after credit ne oldu? Şimdi o daha da mı sonraki bir dönemde çıkacak karşımıza?
Hı hı.
Senin dediğin gibi ileriki filmlerde. E, bir taraftan bu Hollow World diye bir yer çıktı yer altında.
Hı.
E, oraya gitmesi gelmesi de çok kolaymış. Hani öyle de bir durum var.
Hı. Hı hı.
E, çok uzun zaman aramışlar ama kolay gittiler. Yani bu noktaya da çok şey yapamadım.
O zaman evet.
Hani e, ileriki filmler çıkacak elbette ki.
Hı.
O belli zaten. Bunun ekmeğini yerler. Bir iki sene sonra zaten görürüz.
Hı.
Fakat e, dediğim gibi diğer üç filme göre hiçbir gönderme olmaması ve özellikle üçüncü filmde, yani üç film derken Godzilla ikinci filminde o e, son after credits'in hiçbir şekilde bu filme bağlantı olmaması enteresandı.
Hı hı. Hı hı. Ben de sana katılıyorum. Bence bu filmin hani benim gözümde sevmediğim bir kısmı şey, hani madem önceki filmlerden bağımsız bir film yapacaksınız, ya bağımsız değil de çok bağlantısız bir film yapacaksınız. Niye önceki filmleri çektiniz? Ee, hani direkt Godzilla versus. Kong'la da girebilirdiniz mevzuya. Ee, madem hani bu kadar film çektiniz, bari birkaç şeyi hani eski filmlerden, mesela Marvel ne güzel hani önceki filmlerden sonraki filmlere bağlıyor, after credit gösteriyor. Hani bu film evet ne öncesini umursuyor ne de sonrasıyla alakalı da çok bir şey vermiyor.
Yani tuhaf yani, zaten Warner Bros'u biliyorsun zaten, hani D C Universe'ün <laughs> durumu da aynı şekilde bağlantıların ne durumda olduğunu.
Aynen.
Adamların böyle bir tercihi var, bilmiyorum hani. Ha bu filmi çok şey yapmıyor da işte hani bir e, evren olarak etkiliyor.
Evet.
Ya arkadaş hani orada bir şey gösterdin, e, burada da göster bana. Ya da en azından bunda da hiç after credit yok. Yani bundan, bundan sonra ne olacak? Mesela o after credit'in devamını bir after credit'te bu filmde görürdük. Ha derdik bir film daha geliyor falan.
Hı hı.
Böyle enteresan.
Evet. Ya bence e, acısıyla tatlısıyla yani ortalama bir film. Ne diyebilirsin ki abi hani çok
Ortalama dediğim gibi türü sevenler için iyi bir film, güzel bir film.
Evet.
Ee, normal sinema izleyicisi ortalama vasat arasında zevke göre değişir.
Evet.
E, karakterlerin dediğim gibi yolculukları sırasında insanların, insan karakterlerin yolculukları e, biraz gereksiz.
Hı hı.
Özellikle de işte bahsettiğimiz Godzilla tarafından olanlar. E, birkaç tane oyuncu kullanılmış. Oyuncular neredeyse filmin içinde hiç gözükmüyorlar. Mesela geçen yine e, neydi o?
Hı hı.
İlk filmde e, Mark Russell, yine bu bizim e, adı hep gidiyor. Madison Russell'ın babasını oynayan karakter bir şey yapmadı film içinde. Yani baktığın zaman gördüğümüz kadar hiçbir şey yapmadı.
Hı hı.
Hep Kong tarafındakiler bir şeyler yaptılar. Filme senaryo kattılar. Bence bu kısımlar biraz olmamış yani filmde.
Burak abi son olarak şunu da sorup kapatacağım. Filmden önce kimi tutuyordun? Ve <laughs>
Ben <laughs> iyi olan kazansın diyordum diyecektim. Ya çok acayip bir tarafı tutmadım.
Evet.
Dedim ki ben bu filme biraz ortadan bakıyorum ama hani dersen ki Kong, King Kong tarafı biraz daha ağır basıyordu.
Ben, benim de öyleydi. O zaman e, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. E, ayrıca Burak abi sen de e, katıldığın için sana da çok teşekkür ederim. Bizi kırmayıp.
Ben çok teşekkür ediyorum.
E, tekrar Burak Arkan'ın kanalına bakabilirsiniz. E, ben kendim severek izliyorum. E, e, videoyu da beğenip, e, eğer bizi ilk defa izliyorsanız videoyu da beğenip e, kanala abone olursanız teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.